Kıymetli Afşinli hemşehrilerim, sevgili basın mensupları kardeşlerim. Bugün burada Şehit İsmail Heniye'nin vasiyetini yerine getirmek, eylem çağrısına icabet etmek, Siyonizmi lanetleyip tarihin en büyük imtihanını veren Gazze'li kardeşlerimizin sesi olmak için toplanmış bulunuyoruz. Siyonist İsrail rejimi 7 Ekim'den bu yana Gazze'de insanlık tarihinin en korkunç soykırımını gerçekleştiriyor. 40 bin kardeşimizi alçakça katletti. 100 binden fazla kardeşimiz de yaralı. Gazze şeridinde ayakta kalmış tek bir şehir, tek bir mahalle kalmadı. İnsanların sığınabilecekleri tek bir güvenli nokta bile yok.
Katil Filistin! Filistin'den defol!
Katil İsrail, Filistin'den defol! Katil İsrail, Filistin'den defol!
Katil İsrail, Filistin'den defol! Katil İsrail. Ben biliyorum.
Gazze'de daracık bir alana hapsedilmiş 3 milyon insan, bütün insanlığın sessiz bakışları arasında yaşanan soykırımda çaresizce sıranın kendilerine bir gelmesini bekliyor. Mazlum ve masumlar faşist ABD'nin Siyonistlere verdiği silahlarla havadan, karadan, denizden bombalanıyor. Ağızlarından insan hakları sözünü düşürmeyen İngiltere, Fransa, Almanya gibi devletler soykırıma açık bir şekilde destek veriyor.
Mısır'ı unutma, Suudi Arabistan'ı unutma hoca. Sessiz kalan liderleri unutma.
Siyonizmin hizmetindeki batılı sermaye soykırımı finanse ediyor. Küresel medya sansür, çarpıtma, dezenformasyonla soykırımı örtüyor, vahşeti gizliyor. Küresel zalimler bir araya gelmiş, Gazze'de planlı programlı bir soykırım yaşatıyor. Kundaktaki bebekleri, sokaktaki çocukları, camide ibadet edenleri, un kuyruğundaki aç insanları katlediyor.
Meleklerin lanet okuduğu, şeytanların hayranlıkla izlediği bu alçakça, namussuzca vahşet karşısında Birleşmiş Milletler çaresiz. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu iki yüzlü. Uluslararası toplum sessiz. Hitler Avrupa'sının
Katiller hesap verecek. Siyonist katiller hesap verecek. Siyonist katiller hesap verecek.
Hitler Avrupa'sının soykırımcı ABD'nin şımarık çocuğu İsrail öldürdükçe alkışlanıyor. Daha çok öldürmesi için teşvik ediliyor. Gazze kasabı Hitler artı katil Netanyahu, Nazi Meclisi'nden farksız ABD Temsilciler Meclisi'nde konuşturulmakla kalmıyor. Öldürdüğü çocuklar için dakikalarda ayakta alkışlanıyor. Siyonist rejim Sayın Cumhurbaşkanımızın haklı itirazları karşısında ABD'den aldığı bu güçle hadsizce, alçakça Cumhurbaşkanımızı ve onun şahsında milletimizi tehdit ediyor.
Avrupa Mahkemesi suçlu.
Bu kuru tehditlerle milletimizi ve Cumhurbaşkanımızı sindireceğini sanıyor.
Dik dur, eğilme, bu millet seninle. Dik dur, eğilme, bu millet seninle. Dik dur, eğilme, bu millet seninle.
Ama halt ediyor. Halt ediyorlar. Yine Siyonist katiller ABD'den aldığı güçle barış ve ateşkesin en büyük umudu olan asil bir lider, korkusuz bir mücahit, Gazze davasına ömrünü adamış İsmail Heniye'yi gözlerimizi dolduran, yumruklarımızı sıktıran ve yüreklerimizi kahreden elin bir suikastla şehit ettiler. Şehidimize Allah'tan rahmet, ümmetimize başsağlığı diliyoruz. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Onlar Heniye'yi öldürdüklerini sanıyorlar. Oysa Allah yolunda öldürülenler ölüler değildirler. Ve onlar Rabbimizin katında rızıklandırılmaktadırlar. Onlar bu suikastlerle direnişi durduracaklarını, Filistin'in direncini kıracaklarını, özgürlüğe olan inancı yok edeceklerini sanıyorlar. Ama yine yanılıyorlar ve yanıldıklarını gün gelecek görecekler. Şehit Heniye'nin dediği gibi suikastlerin direniş güçlerini, Hamas'ı, Filistin halkını zayıflatacağını düşünenler büyük bir yanılgı içindedirler. Suikastler direnişi, Filistin halkını, direnişi ve mücadeleyi yükseltmeyi teşvik edecek, elbette güçlendirecektir. Bütün dünya bilsin ki İsrail bizim için devlet değil, terör örgütüdür. Ve bir terör örgütüne nasıl muamele edilmesi gerekiyorsa öyle muamele görmelidir.
Filistin'e selam, direnişe devam. Filistin'e selam, direnişe devam. Filistin'e selam, direnişe devam.
İsrail bizim için emperyalizmin tetikçisi, yağmacısı bir gasp çetesidir. İsrail yalanın, alçaklığın, namussuzluğun örtülü biçimidir. Bunlar Firavun'un zalimliği, Nemrut'un kibri, Haman'ın azgınlığını miras alanlardır. Bunlar İbrahim'in, Musa'nın, İsa'nın ilahına savaş açanlardır. Biz onların ne kadar korkak olduklarını, ihanetle yoğrulmuş ruhlarını çok iyi biliriz. Onlar ancak eman altında olanları öldürürler. Savunmasızları, çocukları, kadınları, ihtiyarları, masumları katlederler. Onlar ancak hastaneleri, ibadethaneleri bombalarlar. Onlar sanıyorlar ki akıttıkları kan yanlarına kar kalacak. Sanıyorlar ki bu zulüm böyle devam edecek. Andolsun onlar yanılıyorlar. Çünkü biz biliyor ve inanıyoruz ki zulm ile abad olanın ahiri berbat olur. Akıbetleri diğer tüm zalimleri gibi olacak. Firavun gibi, Nemrut gibi, Hitler gibi olacak. Vakit mi? Vakit pek yakın.
Andolsun biz bu hesabı burada kapatmayacağız. Bebek katili vahşiler, soykırımcı siyonistler, işbirlikçi emperyalistler döktükleri kanda boğulmadıkça asla meydanlardan inmeyeceğiz. ABD ve Siyonist işgal çetesi Filistin'den defolmadıkça asla susmayacağız.
Dişe diş, kana kan, intikam, intikam. Dişe diş, kana kan, intikam, intikam. Dişe diş, kana kan, intikam, intikam.
Filistin toprakları Filistin halkınındır. Bir çakıl tanesinde bile meşru bir hakkı olmayan, Filistin'deki bir zeytin ağacı kadar bile tarihi olmayan İsrail, 139 ülkenin tanıdığı, başkenti Kudüs olan Filistin devletinden defolup gitmelidir. Ey katil İsrail! Ey soykırımcı ABD! Ey soykırım işbirlikçileri! Mazlumun ahı sonunuz olacak. İşlediğiniz suçlar yakanıza yapışacak. Alçaklığınız adınızın başına yazılacak. 1000 yılda geçse soykırımla anılacaksınız. Tutuşturduğunuz zulüm yangında kavrulacaksınız. Siz de yardakçılarınızla yenileceksiniz. Direniş kazanacak. İnsanlık kazanacak. Bizler buradan Ashab-ı Kehf'in diyarından, kahramanların diyarından bütün uluslararası topluma, dünyanın vicdan sahipleri, vicdanı kararmamış liderlerine sesleniyoruz. Soykırımın durdurulması, bu vahşete dur denilmesi için uluslararası dengelere, reel politiğe, ulusal çıkarlara daha ne kadar çok kurban verilmesi gerekiyor? Susmak, vahşetin ortağı olmaktır. Gazze'de yaşanan soykırım bir an önce durdurulmalıdır. Derhal, derhal ateşkes sağlanmalı, ilaç ve gıda başta olmak üzere insani yardımların acilen önü açılmalıdır. ABD ve diğer ülkelerin soykırıma silah desteği durdurulmalıdır. Ve buradan insanlığın vicdanına sesleniyorum. Soykırımın durdurulması için bütün insanlık ayağa kalkmalı. Meydanlar, sokaklar, caddeler özgür Filistin sloganlarıyla inlemeli. Liderlere baskı yapılmalıdır. Ve yine buradan İslam ülkelerine sesleniyoruz. Gün zulme, Siyonizme, emperyalizme karşı bir olma, vahdet şuuruyla bir araya gelme, insanlığın sesini yükseltme, mazlumlara, masumlara sahip çıkma günüdür. Yaşasın nehirden denize özgür Filistin. Kahrolsun İsrail, kahrolsun ABD, kahrolsun işbirlikçiler, kahrolsun soykırımcı emperyalizm.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu